Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum bol bol. İnşallah size güzel Alize simli gold ipinden bir model yapacağım. Çok güzel olacak inşallah. Beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım hanımlar. Size şöyle bir miktar ipten model yaptım. Şöyle göstereyim. Yapılışını da göstereceğim size. Böyle üç zincir çektim. Fıstık yapıyorum. Ben size bunu biraz yaptım bir miktar. Pardon. üç. Şöyle fıstıklarımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört yaptım. Hemen onu bırakmadan buraya yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini toplayıp birlikte çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bu trabzanıma geçtim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şu kutucuğa yaptım. Şu ikinci kutucuğa yapıyorum. Hepsini birlikte çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Trabzanıma devam ediyorum. Tekrar başlamadım hanımlar, bunu üstüne devam ettim. Zincir üstüne zaten böyle bir, iki, üç zincir üstüne de yapabilirsiniz. Böyle alta lastik olaraktan üç sıra trabzan gidebilirsiniz. bir, iki, üç zincir çekip şu fıstığımızın ortasındaki delik yere üç tane trabzan yapıyorsunuz. Tekrar üç zincir çekiyoruz. Öbür trabzanımıza geçiyoruz. üç zincir çektik. Karşıya bir, iki, üç zincir çekip öbür trabzanıma geçiyorum. Kolay, gösterişli bir güzel model olduğuna inanıyorum. Yazlık yelek değişik değişik örüp giyilebilir. üç zincir çekiyorum. Öbür trabzanıma başlıyorum. üç zincir çektim, trabzanıma devam ediyorum.
Güzel bir model olacak. Tersine lale. Yani fıstıklarla yapıyoruz. Ters oluyor. Ters gibi. Böyle nasıl anlatayım? bir, iki, üç. üç zincir çektim. Şimdi fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. beş de yapabilirsiniz. Daha da fazla yapabilirsiniz. bir, iki, üç zincir çektim. Fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şöyle hepsini birlikte çekiyorum. İpim de biraz sıkıntı verdi. bir, iki, üç. Fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. sekiz tane olunca hepsini birlikte tığımla çekip bağlıyorum. Şöyle. bir, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört zincir çekiyorum. Bak çok güzel oldu modelimiz. Şöyle böyle devam edeceğiz. Ters gibi oldu. Güzel bir modelimiz. Bunu yelek modeli yapabilirsiniz. Etol dört köşeli şal olarak yapabilirsiniz. Alize ipimiz bir, iki, üç zincir çekiyorum. Vera ipi reklam etmiyorum. İp belki de daha güzel, yumuşacık olduğu için kolay örülüyor.
Şöyle güzel bir model. Güzel bir model hanımlar. Şöyle yaptım bak. Şuradan yukarısını yaptım. Şurada yaptım. Bura biraz güzel görünmedi sanki gözüme. Bak böyle güzel bir modelimiz. Devam ediyorum. Bir daha göstereyim. Trabzan yapıyorum burayı. Hızlıca geçeyim. bir, iki, üç. üç zinciri çektim. Bak şimdi size fıstık yapın. bir, iki, üç, dört. dört tane yaptım. İpim biraz kurtulmadığı için size öyle gösterdim. Tekrar sökebilirim. bir, iki, üç, dört. Bırakmıyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini topluyorum. İşlemimiz bu kadar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Topluyorum hepsini birlikte. İşlemimiz bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Hepsini bir de topluyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Modelimiz böyle hanımlar. Çok güzel modelimiz. Şöyle koyayım. Daha çok şöyle güzel. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like'larınızı ve yorumlarınızı bol bol bekliyorum inşallah hanımlar. Bu modelimiz yelek, etol şal. Çocuk battaniyesi de yapabilirsiniz. Çok güzel. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın hanımlar.